Edirne'nin Meriç ilçesinde tahinden unlu mamullere, kozmetik sanayinden hayvan yemine pek çok alanda kullanılan susam hasat ediliyor. Kısa sürede yetişmesi dolayısıyla ikinci ürün olarak tercih edilen bitkilerden susam, Meriç ilçesinde sulu tarımın yapılmadığı bölgelerde geleneksel yöntemlerle üretiliyor. İlçede yaklaşık dört yüz dekar alanda susam kimi arazide ilk ürün kiminde buğdayın ardından ikinci ürün olarak yetiştiriliyor. Mayıs ayında toprakla buluşan tohumlar olgunlaşma sürecinin ardından Ağustos başı gibi hasat edilirken bazı üreticiler ise buğdayın ardından ikinci mahsul olarak yetiştirdikleri susamı Ekim ayında hasada başlıyor. Susam yetiştiriciliğinin babasından öğrendiğini belirten üretici Nuri Uygur, susam üretiminin tüm aşamalarında insan gücünden yararlanıldığını söyledi.
İkinci ürün olarak ekiyoruz. Ben kendim şahsen ektim. E bunu Mayıs'ın on beşinde ilk ürün olarak ekiyoruz. Çıkartması topraklarımızda biraz zor. Makinamız olmadığı için, makinalarımız olmadığı için. İnce toprağa, yeri işlemesini, toprağın çok güzel olması gerekiyor çıkması için. Ama müzerle falan olsa bu işlere, bu makinacılığa biz daha ulaşamadık yani daha doğrusu. doksan doksan beş günde. Makinamız olmadığından dolayı mecburen elle. Sararmaya başladığı zaman zaten açılmaya başlıyor, görüyorsun. Bir ekleme, bilemedin iki ekleme, üçüncü de komple hasat. Komple yoluyoruz. Ha, yeşilli olursa baskı yapıyoruz. iki üç gün baskıda kalıyoruz. O zaten baskıda kendisi sararıyor. Ondan sonra bağlayıp dikiyoruz çırakman. Çırakmanlarda da belli bir süre içinde kuruma yapıyor. Kuruduktan sonra silkiyoruz. otuz kilodan yüz kiloya kadar aldığımızı biliyorum. Babamın yanında öğrendim. Bu mesleği ondan kaptım. Ve bir iki yıldan beri de başarılıyım. Başarılıyım derken susam yıl güden bir şey. Yıl iyi giderse verim de güzel oluyor. Geçen yıl mesela çalık vardı, bu sene yok. Biraz silktim. Gördüğünüz gibi orada silkilen susamlarımız var. Hani e, çalık dediğim boş çıkmıyor. Ama, e, yıl iklim kötü giderseydi boş kalıyor. Boşa çıkıyor yani.
Biraz masraflı, zor bir iş. Üç ayda olan bir mahsul. E, aynen öyle elle, insan gücüyle olan bir iş. Sürüyoruz, tırmıklıyoruz hep insan gücüyle. E, zamanı geldi mi böyle onları aklıyoruz içinden. E, bizim ortalamamız kırk kilo falan, öyle otuz kırk kilo. Bazı iyi havalar şartları giderse, susam güzel çıkarsa yüz kiloya kadar çıkıyor. Ama biz onları pek göremeyiz yani. Çok yıllardan beri üç beş senede, on senede bir öyle bir şey görüyoruz. Bak şimdi mesela bunları yoluyoruz, arabaya yüklüyoruz, arabadan aşağı indiriyoruz. Oradan bağlama yapıyoruz, diziyoruz, elle dövüyoruz. Ondan sonra temizliyoruz onları. Sonra çuvala, ondan sonra insanlara yemek için. Baklavaya, çöreklere, böreklere, her şey öyle tabii. Yağsı oluyor, helvası oluyor.